Ayşe Hanım Trabzon'dan arıyor. Buyurun Ayşe Hanım.
Diyorum efendim. Ben şöyle başlayayım. Bende aşırı ölüm korkusu var. Bundan sekiz sene önce ablacığım gözlerimin içine baka baka vefat etmişti. Ondan sonra sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Ondan sonra aşırı ölüm korkum var. Şimdi inanın en ufak bir baş ağrısında parmağımı kessem öleceğim diye korkuyorum. Aşırı bir korku. Bugün günüm vardı, gündeydim inanın. Nasıl aniden çok neşeli bir insanım aslında. Durup dururken şöyle sanki damarlarımdan morfin veriyorlar bana. Acaba panik atak mı bu diye size danışmak için aradım.
Peki.
Aşırı bir ateş basması, bacakta ayaklarımdan yukarıya beynime doğru bir karıncalanma. Tamam diyorum, herhalde ben ölüyorum. Tabii telaşa kapılınca hafif geçecekse de daha kötü oluyorum. Çok berbat vaziyet.
Ayşe Hanım, bedensel bir rahatsızlığınız var mı?
Anlamıyorum. Televizyonun sesi kısık, biraz açsam olur herhalde.
Herhangi bir hastalığınız, geçirmiş olduğunuz?
Yo yo yo. Hayır, sadece apandisit ameliyatı geçirdim. Başka bir
E, büyük bir olasılıkla e, yani bu yaşadıkları psikolojik.
Ölümü ilk defa görmüştüm. Tabii ki ölümü duymakla yüzleşmek çok farklı bir şey. Ve o ölüm korkusu hep devam ediyor. Bugün yok mu? Var ama ben size sorsam sizde de var yani.
Tabii ki.
Panik atağınız yok, sizde de var, orada da var. Sokakta kime sorsak o var her dakika. Ama her bir nedenden dolayı öleceğimizi düşünmek bence yani yüz binlerce defa ölmek gibi bir şey. Ee, ve şöyle bir şey daha düşünmek lazım. Yani ben artık onunla çok rahat ediyorum. Ee, hanımefendi herhalde öyle rahat edecekler. Çünkü bugün kaynar sular bacağından gelmiş, ölmedi gördü. E, yarın da o kaynar su başından aşağı dökecek, gene ölmeyecek. Benim de mesela ayaklarımın diz bağlarım gidiyordu. E, karnıma böyle bir boşluk oluyor gibiydi. Göğsüme bir baskı geliyordu. Boğazımdan biri sıkıyor, nefes alamıyorum. Mansur'a telefona sarılıyordum. <gasps> Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum diye. Ay, ölmüyorsun hakikaten de işte bakıyorsun ki ölmemişsin birkaç saat sonra.
Bir de, e, yani geçen programlarda anlatmışız. Birçok e, değişik dahili tıp e, dalıyla ilgilenen hekime gidiyordunuz değil mi?
Tabii ve ilk başında tabii korktuğumuz için e, öğretilerimiz de öyle çocukluğumuzdan beri. Bunun böyle bir fizyolojik belirtisi var çünkü yani psikolojik hissetmekten fizyolojik bir şeyler hissediyorsunuz. Emirler veriyor beyin sanki ona. O yüzden de tabii kapı kapı doktor dolaşıyordum. Ve kapı kapı doktor dolaşırken belki benim karar almama sağ olsun o kendini çok iyi bilir buradan bir e, tansiyon ve kalple ilgilenen bir muzur doktor oldu. Muzur doktor diyorum ona ama her belanın her şerrin bir hayrı varmış gibi. Çünkü gittim tansiyon için çok meşhur bir beyefendiymiş kendileri.
Bana bir liste anlatamam size. Yani bu kadar bir liste, kanser olsa bu kadar liste kan hastalığı bakılmaz herhalde. Ve benim sigortalı olan yerimi kabul etmedi. Israrla kendininkini ettirtmeye kalktı. Kendi bir anlaşmalı olduğu bir yeri ve beş yüz milyonluk bir şey falan yedi sene evvel. Böyle yani şimdi iki iki milyarı falan gibi. O zaman uyandım ki ben bir de alet olmaya başlıyorum. Yani e, benim babam da hekimdi, Allah rahmet eylesin. Büyük babam da hekimdi, ben de tasarımcıyım ama her mesleğin bir tuhafları vardır zaten. Bunda da ellerine düştüğünüzde insanların kötü olabiliyor. Biraz da bunun, dedim ki benim bununla alakası yok. Bu bu kadar listediğine göre yani ben bir de bir de ruh doktoruna gideyim bakayım. Yani bir psikiyatr, psikoloğa gideyim. Çünkü bu kadar listelik bir şeyimin olmadığı kesin. Gözümün akı beyaz. Elim tutuyor. <laughs> Sabah kalkıyorum. Ağzımın lezzeti var.
Ki daha önce de bir takım tahliller yaptırmıştınız değil mi?
Ne tahlil? Ne tahlil? Yani en komiği biliyorsunuz.
Ben seni çok iyi tanıyorum. Sağlığına da çok dikkat ettiğini
Tabii hayır, en komiği ben o sırada Topağacı'nda oturuyordum. Hep o hikayemi herkes bilir. O herhalde yazacaklar. Böyle gece on birde çıkmışım. Ee, arkadaşımı almaya gelecek. Bir tuttu kriz. Koşaraktan o Amerikan hastanesine girdiğim gün hala gülüyoruz o genç doktorla gördüğümde. Kapıdan içeriye girdim böyle dehşet içinde. Ölüyorum, kalp krizi dedim. Hemen bağladılar, ettiler, aletler, onlar bunlar. Doktor da yazıyor o sırada işte kimle geldiniz? Kimseyle diyorum. İşte kim getirdi sizi? Kimse diyorum. Ambulans nerede? Ambulans. E, neyle gel? Koşarak geldi. Adam çekin dedi. Siz doktora gidin yani. E, belli ki fizyolojik bir şeyiniz yok. Çünkü hakikaten e, fizyolojik zannediyorsunuz. Bunu çektiğinizde biliyorsunuz.
Evet.
Ve hepimizin de semptomları hemen hemen aynı. Şuradan başlayan, şurada bir boşaltı ve burasının sıkılması gibi. Böyle bir şey ama ölmüyorsun kardeşim. Sonra bir kitapta okumuştum araştırmada. Esasında insanların en sağlam olduğu an o panik atak geçirdiği dakika ve saliseymiş. Vücut çünkü mekanizması o anda self defense'e geçiyormuş.
Evet. Evet.
Kendini korumaya geçiyormuş. Yani o anda en kuvvetli olduğumuz zaman ölme şansımız yok o anda.
Korumaya geç.
Hani ondan iki dakika sonra ölürüz de.
Aslında tabii, e, panik anında yaşananlar, e, gerçekten de sizin söylediğiniz gibi, e, vücudun, e, savunma reaksiyonunun en yoğun olduğu an ve bunu, e, aynı şekilde mesela bir, e, işte, e, kedi, e, köpeğin karşısındaki bir kediyi düşünelim.
Evet. Çok çok önemli.
Nasıl böyle işte, e, sırtını kamburlaştırıp tüylerini diken diken yapıp böyle harekete geçmeye hazır vaziyettedir.
Tabii.
Kendini korumak için ya kaçacaktır ya saldıracaktır. İnsan da aynı şekilde, yani o anda işte, e, vücuttaki adrenalin
Adrenalin deşarjını en fazla en
Yükseldiği en
deşarjına bağlı
yükseldiği zaman
yükseldiği zaman.
kalp atmaya başlar, damarlar, e, büzüşmeye başlar. E, buna bağlı tansiyon yükselmiştir, kalp atımı artmıştır, e, tüyler diken diken olmuştur. E, bütün vücutta, e, tabii şeker
kana daha çok şeker verilmiştir ve tabii.
Düşecek, bayılacakmış gibi.
verilmiştir, gerilim vardır ve birden harekete geçecektir yani. Ama gerçek bir tehlike karşısında, bunu mesela, e, bir tehlike karşısında yaşadığımızda hiç kimse bunun, e, bir şekilde, e, anormal bir duygu olduğu gibi bir algıya, e, kapılmaz. Ama herhangi bir te- tehlike yoksa, somut bir tehlike yoksa, e, yaşananları hissettiği anda bir endişeye kapılır.
İşte o zaman.
Halbuki yine aslında bir, e, tehlike vardır. Yani somut olması lazım değil. O anda da kendisine bir şey olacak endişesini yaşadığı için vücut uyarılmıştır.
Tabii. Hiçbir şey değil. Bir de zannediyorum ki, bir de zannediyorum biz arkadaşlar arası bu bizim Panik Ataklar Derneği gibi konuştuğumuz zaman yüzde doksan dokuzumuz çok gazlı bünyeli.
Şimdi ben zaten onu çok merak ediyorum.
Onu söyleyeceğim. Gazlı bünyeli. Size, yani size şeyi de izleyeceğim.
Gazlı bünyeden ziyade kişilik özellikleri nasıl oluyor panik bozukluğu geçirenler? Siz latife ettiniz, böyle delilik gibi, af buyurun, böyle bir tabirde bulundunuz. Biz ise tam tersini düşünüyoruz.
Evet.
Anksiyete bozukluğu ya da panik hali olan insanların.
Aptallarda hiç görmedim.
<laughs>
Tek görmediğim geniş yürekli ve aptal olanlar. Yani onlar da
Hatice Hanım Bursa'dan arıyor. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun Hatice Hanım.
İyi akşamlar efendim. Böyle bir program yaptığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Ee, benim çok önemli bir şikayetim var. Ee, kendim için değil de dışarıdan gelecek bir telefonla bir haber, ölüm haberi beni korkunç. Ee, telefonun zilinin her çalışında e, beynim olmak üzere bütün vücudum kontrolden çıkıyor. Ve ben e, telefonun fişini sürekli çekili tutuyorum. E, cep telefonumu çok zamanlar kapalı tutuyorum. Yani bu sıkıntımdan kurtulamıyorum bir türlü. Lütfen yardımcı olabilir misiniz?
Rica ediyoruz sizden bir psikiyatra başvurmanızda fayda var. Biz buna endişe kaygı bozukluğu diyoruz. Bu panik bozukluğun dışında, yani o grubu kapsayan bir e, hastalık grubu. Ama kişinin yaşadığı bu kaygıların altında daha öncesinde yaşadığı ciddi bir kayıp ya da ciddi kendisini rahatsız etmiş önemli bir travma olabilir. Emel Hanım Balıkesir'den arıyor. Buyurun Emel Hanım.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ee, benim de sorunum daha önceden böyle bir problemim yoktu. dokuz sene önceydi. Bir anestezi üzerine, daha doğrusu kürtaj olurken ölümle burun buruna geldim. Ondan sonra bir, bu panik başladı. Kullanmadı, yani yeni başladığım, kullandığım bir ilacı içince nefes alamıyorum. Ee, böyle ölüverecek gibi bir his geliyor. Beynim uyuşuyor. Ee, oksijen yetersizliği duyup dışarı fırlıyorum. Ee, çok panik yapıyorum, ölüvereceğim gibi. Sonra kendi kendime diyorum ki sakin olmalıyım. Bu ilacı doktor verdi. Sonuçta bir iyilik, yani iyi olacağım. Sakinleştirirken kendimi normale dönüyorum. Ama yani o andaki yaşadığım durum çok korkunç. Dişçiye gidiyorum mesela diş çektirmeye. İğne, ilaç vuruyorlar. Eyvah öleceğim ben diyorum. Kalbim çarpıyor, nefes alamıyorum. Böyle gözlerim kararıyor. Kendi kendime yaptığım herhalde bir sorun. Sonradan yeniden böyle kendi kendime sakin ediyorum. Sakin ol, evde çocuklar bekliyor, ölmeyeceksin. Ee, aynı şekilde sakinleştirirken kendi kendime yeniden rotaya çizi, şey yapıyorum ama giriyorum ama hiçbir yere başvurmadım.
Bir ruh hekimine başvurdunuz mu?
Ee, rica
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. E, programın akışı sırasında epey bir e, bilgi alacaksınız zaten. E, şimdi
o esasında biliyorsunuz çok komik gitti. Ben her seferinde sorarım ya size bana ilaç verdiğiniz zaman. Bana iyi gelebilir mi? Tansiyonumu yükseltir mi?
Fazla yükseltir o.
Dişçiye gittiğimde on iki tane ilaç çıkartırıyor bana. Bu bana dokunur mu? Ö- tabii ölüm korkusu esasında aynı şey. Mesela benim iki senede dişçiye gitmem lazım. Yani hiç Cemil'e yakışmayacak ağzımda üç tane çürüğüm var, çekilmesi lazım.
O ilaç ya kalbimi durdurursa diye gitmiyorum ki artık, yani mantık dışı esası. Hala gitmiyorum yani.
Ama sizin muhteşem bir Amerika'ya gidişiniz vardır, öyle değil mi?
Tabii ilacı... Ay şimdi bana en komiğine gideceğim Amerika'ya. Özkan'a dedim ki o, e, telefon bana dedim bir ilaç, gitmeme mümkün yok ve gitmek de istiyorum. Çünkü Amerika'yı görmeden de ölmek istemiyorum. Elime de fırsat geçmiş böyle bir şey. Hani bir sürü yeri gördüm, tamam mı? Bana bir ilaç verdi.
Amerika'da da önemli bir defileye gidiyorsunuz, çok ciddi.
Tabii ve bir ilaç verdi. Bana dedi ki yarım saat evvel işte bu kadar alacaksın, sonra da bu kadar alacaksın dedi. Ben ilacı aldığımı biliyorum. Sonra bir rahatladım ama sonrasını bana anlatıyorlar işte böyle gayet gülüyormuşum. Hareketler, her şey. Uçağa bindik. İşte bir on dakika sonra bir kalkmadan on beş dakika evvel aldım. Sadık var yanında, kızlar arkadaşım. Diyor ki bana bir baktın, küt düştün kucağıma diyor. <laughs> Sonra iki saat sonra uyandım. Tabii uçak on bir saat. Uyandım, şimdi bunların hepsi de bütün grup panik içinde. Bu ne yapacak diye. Çünkü hani iki saat beni teskin edebiliyorlar ama on bir saat nasıl teskin edecekler? Hostesler biliyor, pilotlar biliyor, hepsi biliyorlar benim.
Kaç senedir binmiyordunuz uçağa?
E, çok uzun bir zaman.
Uzun bir zamandır.
Çok uzun bir zaman. Kaç sene bilmiyorum. Ah bir kalktım. Su kuşu bülbül kuşu gibi. O te, uçağın içinde Sadık diyormuş ki bu deliliğin herhalde bir şeyi. Etraftakiler yolcu diyor ki bu kaçırmak üzere herhalde. Arkaya gidiyorum, öne geliyorum, oturuyorum falan. E dönerken de işte asistanım da Erol'du, onunla beraber döndük ve hiç, ve ondan sonra Atina'ya gittim biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bir halledemediğim mesela benim de hanımefendinin onu halletmediği gibi yurt dışına gidiyorum. Ama mesela şimdi yurt içine binemiyorum. Onda da bir gün sözleriniz var, bir gün beraber gideriz inşallah.
Var. Beraber.
Bir ilaç alıp onunla beraber.
<chuckles> Bir de çok ilginç bir şey.
Tabii ama biraz evvel dediğim gibi bu çok geniş yürekli insanlarda, bir de çok düşünmeyen insanlarda panik atak olmuyor. Muhakkak ki çok duygusal, çok beyni çok fazla lüzumsuz yere de çalışsa bile çalışan, üretken, bu ev hanımı olabilir, bey olabilir, bir manav olabilir, bakkal olabilir, hiç önemli değil mesleğinin ne olduğu ama bir de duygusal insanlarda çok oluyor yani.
Üretken.
Biraz evhamlı ve mükemmelliyetçi insanlar özellikle.
E tabii e, evham zaten duygusallarda daha fazla var biliyorsunuz. Çünkü hep yani e, o oh ne olacak, oh ne olacak, oh ne olacak. Bir de bo, mesela benim panik atağım daha çok boş kaldığım anlarda olduğunu gördüm.
Hı hı.
Yani boşluk insanın kendini çok meşgul ettirtiyor. E, meşgul olduğunuzda da muhakkak bir yerinizden bir şey buluyorsunuz yani.
Ama sonra da sizi tutamıyoruz şu anda Cemil Bey.
İşte görüyorsunuz
Her
<chuckles>
ama.
gün yeni bir şey.
İyileştim diye hiç maşallah.
Zaten e, tedavide uygulanan yöntemlerden bir tanesi de e, bilişsel tedavilerde e, özellikle e, zihinsel e, işlevleri başka bir yöne kanalize etmek. E, boş kalmak da bir anlamda kişinin kendi kendine e, daha fazla düşünmesine ve kendi içinde kurmasına neden oluyor. Dolayısıyla kendi üzerinde e, düşünüp e, Kendisi için olumsuz e, yargılara daha kolay varıyor. Ve biz bunu daha sistemli bir şekilde tedavi sürecinde e, aklına geldiği zaman kendisiyle ilgili düşünceleri onu bir başka yöne kanalize etmeyi de öğretmeye çalışıyoruz.
O çok önemli. Bir de e, zannediyorum ki şeyleri de bulması lazım. Yani herkesin kendi kendini belirli, biraz kendini tanıyıp e, formüller üretmesi gerektiğine inanıyorum. Yani küçük oyunlar bulması lazım kendini. Yani bana mesela çok yardımcı oldu o küçük oyunlarım. İşte bu hani taksiye binmem gibi, evde oturmam gibi, onun gibi, bunun gibi böyle bazı şeyler çok e, iyi geldi gibime geliyor.
Evet. Hı hı. Şimdi e, Cemil'ciğim, programın başından beri söylediğin çok güzel bir şey var. E, Panik Atak Dernek, Derneği gibi bir şey söylüyorsun. Sanki panik atak.
Hı.
Bu e, gerçek anlamda var. Yani nasıl ağlar var, alkolü bırakanlar, işte anonim alkolikleri kuruyorlar.
Tabii.
Depresyon geçirenler bir depresyon grupları oluşturuyorlar. Bunlar gibi tıpkı panik atağı geçirenler de kendi aralarında gruplar oluşturuyorlar ve birbirlerine verdikleri bu mesajlarla, yani bu yaptığın tamamen bilimde yeri olan bir şey.
Tabii.
Bizim kognitif terapi dediğimiz, yani bilgilendirme tedavisi dediğimiz bir tedavi şekli var.
Tabii.
Bilişsel tedavi diyoruz. Dolayısıyla verdiğim mesajlar, e, bu panik atak geçirenlere verdiğim mesajlar, şu anda televizyonda yaptı, televizyondan yaptığın da bu, çok ciddi şekilde olumlu etkisi oluyor insanlar üzerinde.
E çünkü, çünkü yaşayanlar birbirinde hakikaten çok iyi biliyor ve bir de bir şey tabii ki artık biz daha uzun yaşamış olarak kesin buradan söylemek istiyorum. Yani bunun öldürmeyeceği kesin.
Evet.
Ölüm nereden gelirse gelsin bize gelecek. Ama panik ataktan gelmeyeceği kesin. Yani bunu bilmemiz lazım ki o panik anından ölmeyeceğiz.
Evet.
Ha, o panik anında tabii yanlış bir şey yapıp da, yanlış demeyeyim, balkondan attıysa zaten bence panik atak geçirmiyor. Başka bir kadır sizlerde o yani.
Ha bir şey daha var. Mesela bir enfarktüs geçiriyor. Daha önceden de bir paniği varsa, panik atak geçirmişse o kişi panikten ölmüyor. Enfarktüs veya kalp rahatsızlığından dolayı kaybediliyor. Bir de bunun mesajı da vermek lazım.
Tabii. Tabii. Yani benim ya işte son altı ay evvel yaptırtıyorum check-up'larımı. Yani çok da hoş bir genç doktordu gene Türk Kalp Vakfı'nda bakan. Böyle her şeye baktı, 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 baktı falan. Her şey çok düzgün çıktı. Sonra dedi ki yani bu ölmeyeceğinizi göstermez. <laughs> Dur dur neden? Yani kapıya çıkıp ölebilirsiniz dedi yani.
Evet.
Zaten e, herkes ölüyor zaten.
Her şey çok muntazam gidebilir.
Ölmemek diye bir şey söz konusu.
Tabii amboli yapabilir, bir şey yapabilir ve gidebilirsiniz.
Öyle.
Yani bu ölmeyeceğinizi gösterme, bu kalbinizin iyi olduğunu gösterebilir.
Evet.
Yani e, benim annem hep anlatırım, kanser oldu kırk yedi yaşında, kırk sekiz yaşında, saçımızı başımızı yolduk ölüyor diye.
Evet.
Hiç maşallah ölmedi. altmış yaşında bypass oldu, beş damarı değişti, öldü, dirildi. yetmiş dört yaşında bir böbrek ameliyatı oldu. Hayatında yirmi defa tuvalete çıkan kadın böbrekten öldü. Yani aklına herhalde en son gelecek şey böbreğiydi. Ee, onun için de ölümün tabii ki bir nedeni olacak yani ama...
Evet. Tabii e, zaten ölmemek diye bir şey yok. Bütün canlılar e, ölüyorlar. Ölüm zaten yaşamı anlamlı kılan en önemli neden.
Bence çok anlamlı kılmıyor tabii. Biz çok hayatı sevenler bunu kabul etmiyoruz. Yani ben yukarıya hep dediğim zaman dosyamı çok alta koydum.
Ama sonsuz, sonsuz
Yani Alta koy
<laughs>
Sonsuzluk.
dosyamı.
O belki daha çok yapmak istediğiniz şeyler var ondan.
Yapmak istediğimden değil, hayatı çok seviyorum. Yani ben elli iki yaşındayım ve elli iki senedir, tabii bir de benim hakkım yok Özkan, böyle bir hayatı e, sevmiyorum deme hakkına sahip değilim. Çünkü Tanrı'nın şanslı kullarından biriyim. Yani çok hakiki bir sıkıntılar çekmedim ömrümde. Çekenlere çok katılıyorum gönlünden. Benim bu söylediğim çok saçma gelebilir ama aç kalmadım, çıplak kalmadım. Ailemin çok iyi bir aileydi, hoş bir yerde oldum, mesleğim iyi oldu, hepsi iyi oldu. Ama çocukken, bebekken de yani ben yaşamayı, nefes almayı, tanımayı, her şeyi çok seviyorum. Dünya benim için mesela cennet öldükten sonra değil. Cennet burası, gören göze burası. Tabii kaybetmek istemiyorum. Aşk yaşma, hepimiz böyle konuşsak o panik ataklarının hepsi aşık olmak istiyor mesela.
Evet.
Ve çoğu da mesela panik atak geçirdiği dönemlerde hayatlarında kimse olmadığı dönem ya da katlanmak mecburiyetindeler birilerine. Yani hep dikkat ettim kadınlarda mesela e, kocasına karşı sevgisi bitmiş e, ama yani işte o evliliği götürmek mecburiyetinde. Ya da mesela artık kadınlığını e, yaşamak istiyor tekrar, bir şekilde yaşıyor ve yaşayamıyor. Yani sabah kalkıyor, bulaşık yıkıyor, akşam geliyor, çamaşır yıkıyor, yemeği yaptı, çocuk mektebe gitti, onu gitti, bunu gitti, bunu geldi, bunu geldi, ah, panik atak geçiriyor. Adam keza öyle. Ee,
Yani ben iyi yaşayamıyorum diyor vücut belki.
iyi yaşıyor ve vücut da herhalde ruh iflas ediyor.
Peki senin panik atak geçirdiğin dönemlerdeki şeyin nasıldı?
Benim annemi e, kaybettiğimden, çünkü ben samimi söylüyorum, yani bu çoğumuzda da bir ölümle, biraz evvelki hanımın da öyleydi. Bir acıyla, bir ölümle, bir şeyle e, karşı karşıya geldiği zaman oluyor. E, bende mesela ilk başlaması felç gibiydi. Kalp değildi yani, işte Rakki'nin önünde yürüyordum. Belden aşağım tutmadı. E, arkasından e, işte bir nefes alamama başladı onun gibi. E, ama tabii bakarsanız, yani ben geçirmeyeyim de kim geçirsin? Yani ben panik atağı geçirdiğim sene bir buçuk iki ay evvel on beş sene beraber olduğum insanı kaybetmiştim. Evlilikle kaybettim, ölmedi. Ee, evlendiydi. Bir buçuk ay sonra da annemi kaybettim. Ve ondan sekiz ay evvel de iflas etmiştim. Hacizler, mallar. E bir senede bu kadar üç büyük acıyı balkondan atmadığıma şükür olsun. Yani gene panik atakla geçirmişim. <laughs> Onun için de yani panik atak tabii ki e, kimseye böyle havadan kahkahalar atarken gelmiyor.
Gelmiyor, doğru.
Çok doğru. Yani o kadar güzel anlatıyorsunuz ki Cemil Bey.
Güzel.
Bütün dinamiğini anlatıyorsunuz rahatsızlığın.
Evet, değil mi?